Uçuk tedavisinde en etkili yöntem. Halk arasında uçuk olarak bilinen ve tıp dilinde herpes simplex diye literatüre yerleşmiş olan hastalık, hemen herkesin nefret ettiği ve sık sık yaşadığı bir problemdir. İnsanlar bu uçuk virüsünün tam olarak ne olduğunu hala bilmiyor. Zaten asıl kaynağı da belli olmuş değil. Bilinen bir şey varsa o da vücuda sinsice yerleşen ve her fırsatta kendisini açığa çıkartan bir şey olduğudur. Uçuk virüsü araştırmalardan anlaşıldığı kadarıyla insanların genetik sisteminde, yani D N A içinde yer alan ve kalıtsal olarak süregelen bir hastalıktır. İnsanların yüzde sekseni hayatları boyunca en az bir kez uçuk çıkartırlar. Bu rakam genellikle çok daha fazla olabilir. Çünkü uçuk çıkartan bir kişi mutlaka tekrar çıkaracaktır. Gelelim uçuğun sebeplerine. Uçuk, bağışıklık sisteminin zayıfladığı zamanlarda özellikle baş gösteren bir virüs türüdür. Bu durum ise hastalanmak, yeterli beslenmemek, vücudu zayıf düşürmek ile gerçekleşir. Ayrıca stres, moral bozukluğu da uçuğu tetikleyen önemli unsurlardır. Uçuk virüsünün etkileri yirmi dört saat öncesinden kaşıntı, kızarıklık gibi şekillerde ortaya çıkar ve sonrasında iltihaplı bir şişkinlik ile baş gösterir. Bu etkileri zayıflatmak ve tedavi edilmesinde yardımcı olmak üzere kullanılabilecek maddelerden biri alkoldür. Ayrıca antiviral içerikli ilaçlar, kremler de tedavide etkin rol oynar. Bu ilaçları konunun sonunda detaylı inceleyeceğiz. Uçuk eğer çok uzun süre iyileşmiyorsa risk oluşturabilir. Bu durumlarda doktora gitmenizde fayda var. Gelelim uçuk tedavisinde etkili ve doğal yöntemlere. Eğer uçuk çıkardıysanız ve ilaç kullanarak bağışıklık sisteminizi zayıflatmak istemiyorsanız ki virüs ilaçlara da zamanla direnç kazandırarak bir süre sonra etkilenmemeye başlayacaktır. Bu durumlarda kullanabileceğiniz hem hiçbir zararı olmayan hem de her zaman etkisini koruyan yöntemler vardır. Uçuğun üstüne buz koyun ve ara ara bunu yineleyin.
Bu uçuğun ağrısını azaltmada ve etkisini zayıflatmada yardımcı olur. Doğal antiviral içerikli olan ve ilaçlarla hemen hemen aynı etkiyi göstererek uçuk tedavisinde etkili bir şekilde kullanılan bir diğer yol ise sarımsak kullanmaktır. Sarımsak ile uçuk üstüne fazla bastırmadan masaj yapın. Suyunun her yere dağıldığından emin olun. Bunu sık sık uygulayın ve uçuğunuzun iyileşmeye başladığını göreceksiniz. Hastalıklarda doğanın bize verdiği hediyeleri kullanmakta fayda var. Sonuçta ilaçlar da bu maddelerden yapılıyor. Uçuk tedavisi için ayrıca kullanılabilecek doğal yöntemler bulunmaktadır. Aynı sarımsak gibi bazı birkaç bitki de uçuk tedavisinde ve ağrısının azaltılmasında etkili olmaktadır. Burada asıl önemli olan nokta doğal beslenmektir. Yani hayat boyu doğal beslenmek sadece uçuk değil, birçok hastalığın önlenmesinde ve bağışıklık sisteminin güçlü olmasında çok önemli bir rol oynayacaktır. Peki vücut uçuk virüsüne bağışıklık kazandırır mı? Vücudumuz daha önce yaşadığı her hastalığı hafızaya kaydedip ileride ona göre daha iyi savunma geliştirebiliyor. Buraya kadar hiçbir sıkıntı yok. Çok güzel. Fakat iş uçuk virüsüne geldiğinde farklılaşabiliyor. Uçuk hastalığının virüsü maalesef kendisini yenileyebilen bir virüs çeşidi. Bu yüzden tıpkı grip gibi vücut kolay kolay bağışıklık geliştiremiyor. Uçuk tedavisinde kullanılan ilaçlar, kremler. Özellikle ilaç tedavisini tavsiye etmiyorum. Neden derseniz eğer, uçuk virüsü R N sentezi yapabildiği için kendiliğinden ilaçlara karşı savunma geliştirebilmektedir. Bunun sonucunda da her kullandığınız ilaç aslında bir süre sonra daha az etkili olmaya başlayacaktır. Böylece zamanla hep aynı ilacı kullanırsanız o ilacın uçuğa neredeyse hiç etkisi olmayacaktır. Bu nedenle farklı ilaçlar kullanmak uçuk tedavisi için daha etkili bir yöntemdir. Piyasada genellikle uçuk için üç farklı krem satılmaktadır. Bunların hemen hemen hepsinin de etkisi aynıdır. Önemli olan bunları uçuk tam çıkmadan sürmektir ki işte o zaman tam etkili olabilmektedir.
Hap şeklinde olan uçuk ilaçları. Bu ilaçlar doktorlar tarafından çok yoğun uçuk sorunu yaşayan hastalara yazılmaktadır. Kremi tavsiye ediyorum. Çünkü tüm vücudu baskılamak yerine sadece uçuk çıkan bölgeyi baskılamak daha az zararlıdır. Özetle konunun başında da söylediğim gibi en iyi yöntem doğal yöntemdir. Sonuçta tüm ilaçlar bitkilerden elde edilir. Uçuk virüsü vücudun stresinin dışarı atılmasını sağlayan apayrı bir mekanizmadır. Bu da eğer baskılanırsa belki çok daha kötü hastalıkların ortaya çıkmasına bile yol açabilir. O yüzden benim tavsiyem, bırakın ara ara uçuk çıksın. Çok stres yapmayın, çok ilaçla kullanmayın. Onunla yaşamaya alışın ve doğal olarak beslenin. Bırakın vücudunuz kendi savunmasını kendi geliştirsin. Uçuksuz günler dileğiyle.